Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün büyük şefimizi 5. seviyeye getireceğiz. Yeteneğini ekleyeceğiz. Ondan sonra da büyük şefle maçlar yapacağız. Öncesinde ödüllerimizi bir alalım. Maşallah çok güzel ödüllerimiz var valla. 30 tane Galaxar Türbün Kralı etkinliğinden. Güzel, ikinci seviyeye yaparız herhalde. Bir sesi kısayım. Tamamdır. 100 tane Paxio, bu da çok güzel oldu şeyden, Zümrüt harcama etkinliğinden. Bunu 3. seviye yapabilir miyiz hiç bilmiyorum ama kaçta yapılıyor ki? Vallahi hiç bilmiyorum. Biriniz yazarsa yorumlara sevinirim, bilen birisi. Efsanevi paketi açalım bakalım neler alacağız. Güzel. Boğayı yeni mi tamamladık? Görmedim ama tamamlandı işte. Efsanevi karakter paketimizi açalım. Büyük ihtimalle boğa yeni tamamlandı. Şu an Cüce Şövalye'yi tamamlıyoruz arkadaşlar. Diğer efsanevi karakter paketimizi açalım. İskeletor. Bu neredendi ya? Bu da ya elmas ya da altın harcama etkinliğinden. Büyük ihtimalle elmastan geldi arkadaşlar bu. Alalım, yetenek paketimiz var. Aha, Galaxar'a ne verdi? Ters yön. Çok güzel. Yani ters yön olması güzel çünkü hani iki tane veriyor. İkisinden de nasıl diyeyim altınla alınan bir şey olduğu için ve ters yönde güzel bir şey olduğu için güzel oldu bence. Uzun topçuyu yükseltilebilir seviyeye getirmişiz. Şunu da kullanayım gitsin ya boş yere. Zaten birazdan maç atacağız. Ondan öncesinde nerede bizim büyük şefimiz? Şu boğayı bakalım. Büyük şefimiz nerede? En sonlara bir gidelim. Şapkasını da takalım hemen. Şununla şu aynı ama bu daha iyi gibi ya niyeyse. <laughs> Daha büyük gözüküyor. Şimdi arkadaşlar büyük şefimizi yükselteceğiz. Haydi bismillah. Zaten altınımız bol. O yüzden çok dokunmayacak bize. Haydi bismillah diyelim. İnşallah hayırlı uğurlu olur bizim için. Evet, büyük şefimiz seviye 5 oldu arkadaşlar.
Seviye 6 yapabilmek için de kaç? 4, 24 kart lazım arkadaşlar. Bakalım seviye 6 yapar mıyız hiç bilmiyorum ama yaparız herhalde ya. Güzel bir yetenek bulabilirsek tabii. Büyük şefe arkadaşlar artı bir görünmezlik var, onu ekleyeceğim. Onun dışında hani çok güzel bir şey yok. Zaten boyutlardan iki tanesini ekledim. Şut artı 5, işte hız artı 5 falan. 2x'lerden de eklenecek pek bir şey yok. O yüzden görünmezliği ekliyorum. Yeteneği ekle diyelim. Güzel. Zaten hani görünmezliği kullanıyoruz arkadaşlar aktif bir şekilde. Yani görünmezliğin de cidden çok faydası oluyor. Üstelik hani altınla alınabildiği için bize çok bir şey de dokunmayacak. Zararı da dokunmayacak. İlk defa arkadaşlar şu an 100 gücü aştık. 101 gücümüz 101 oldu. Gayet güzel. Maça geçmeden önce bir maçın oyuncusu atalım bakalım. Maçın oyuncusunda hem 2 milyon altın hem de mega paket çıkma şansı var. Tabii o şans bizde yok arkadaşlar. Bildiğiniz üzere birazdan yanarız gider her şey. Haydi bismillah diyelim, inşallah yanmayız. 10. adıma kadar gelelim de. 2 diyorum. Güzel, kırmızı almadık. 5. adımda daha bir şey vermiyor. 10. adımda verecek. Geldik 7. adıma. Yine 2 mi desem ya? 2'de çıkacak gibi bu sefer. Güzel, çıkmadı. Geldik 8. adıma. 4 demezse miydim? Oh güzel güzel. Vallahi korktum yani kırmızı geldi diye. Neyse burada yansak da zaten reklam izleyeceğiz. O yüzden çok bir sıkıntı olmayacak. 1 diyorum. 1. Güzel. Vallahi 10. adıma kadar hiç almadık kırmızı. Şuradan bir mega paket verse çok güzel olmaz mı ya? 2 mi desem 3 mü? 3. Püh, ulan 2 deseymişiz be. Kötü oldu bizim için. Neyse. Yine 2 diyorum. Karakter paketi sıradan. 11. adımda paket veriyor muymuş ya? Güzel. 1 demeyeceğim ya. 1 diyecek gibi oldum da 4. Hayır ya. 1 deseymişiz keşke. Reklamı hemen izleyip geliyorum. Evet gençler, reklamı izledik. Vallahi zarar yapıp hiçbir şey kazanamadan çıkmak da istemiyorum ama ne yapsak hiç bilmiyorum. Devam mı etsek? Ya bir kere kırmızıyı yesek, 60 elması versek tamam, çok bir zarar olmayacak ama iki adım var önümüzde. İki adımda da kırmızı yersek çok kötü olacak bizim için. Yani inşallah öyle bir şey olmaz diyorum ve 3'ü mü seçeyim? 3, 3, 3, 3. Abi bak. Bak abi bende şans yok ya. Şimdi gider 14'te de kırmızı yersek ben bu oyuna... Abi bak. Bak yemin ediyorum bende şans yok ya. Tövbe estağfurullah.
Biliyorum abi, biliyorum ya. Neyse girelim bari büyük şefimizle maçlar atalım. Ya bu son zamanlarda video içerisinde ne zaman maçın oyuncusu atsam arkadaşlar gördüğünüz gibi hep şanssız oluyorum ya. Yani iki kere üst üste kırmızı yiyoruz. Yani her maçın oyuncusunda verdiğimiz 60 elmastan oluyoruz. Lan oyun dondu. Gördüğünüz gibi görünmezliğimizde X2. Ve arkadaş biraz iyi mi oynuyor? Bu nasıl bir oyundur ya? Adam gol yemiyor abi, bu ne? Allah Allah. Görünmezlik basalım bakalım. Güzel, ilk golümüzü attık. Bir daha görünmezlik. Güzel, 4-3 yaptık. Abi durmadan zıplıyor top, yere inince olduğu yerde duruyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Bak. Abi bu ne, adam gol yemiyor vallahi arkadaşlar. İnşallah yenilmeyiz. Güzel 5-5 yaptık. Bir de sağda başladık gidip ya. Güzel, ilk 2x golümüzü attık. Adam şu an klon kullandı. Klon kaleci derken adam attı bir tane de. Güzel, 8-6 yaptık. 9-6. 16. Diğer özel güçlerimize gerek bile kalmadı. Adam vallahi iyi oynadı da başlarda, sonradan biz bastırdık yani. Güzel bir farkla oyunu bitirmiş olacağız arkadaşlar. Evet, yendik arkadaşlar. Durdurayım ben burada. Evet gençler, ilk maçımızı yendik. İkinci maçımıza geçelim bakalım. Ya vallahi bu maçın oyuncusu aşırı derecede moralimi bozdu ya. Ya tam ne güzel videoya devam ediyorum. Video çekiyorum mutlu bir şekilde. Diyorum hani bir maçın oyuncusu oynayayım. Lan bir oynuyoruz, 60 elması verip hiçbir şey alamadan çıkıyoruz ya. Bu arada görünmezliğimiz bitmiş arkadaşlar. Ha, bir tane kalmış, onu kullanıyor. Keşke maçtan önce alsaymışız onu da. Neyse gerek yok. Böyle de yeneriz yani. Derken bir golümüzü yedik.
Vallahi bu maçın oyuncusu ömür törpüsü arkadaşlar. Tam hani nasıl diyeyim? <laughs> İnsanı strese sokmalık bir şey. Yani bir de dedim ama ha dedim ki hani iki adımda şey kırmızı gelmezse iyidir dedim. Birinde gelirse gelsin dedim yani. Yani 60 elması vermeye razıyım ama bari yani 60 elması vermeye razıyım ama bari hani kazandığımız ödülleri alalım diye şey yaptım ama nasip olmadı o da. Sağlık olsun. Görünmezliğe bir şey alalım. Güçler. Ulan niye ikidir buraya giriyorum? 2x kafa da gitti. Bu arada büyük şefimizi geliştirdiğimiz için altın harcama etkinliğinden Trador geldi. Trador'un daha tamamlanmasına çok var zaten. 420'de tamamlanıyor bildiğiniz üzere. İki tane görevimizi tamamlamışız. Aa, nadir karakterini. Biz 100 elması ne ara harcadık ya? Ha, 60 elmas şeye verdik. Maçın oyuncusuna. 50 elmas da yetenek ekledik. Oradan geldi demek. Ya şu günlük görevlere de arkadaşlar hani bir düzenlemenin gelmesi gerektiğini düşünüyorum ya. Hani durmadan nadir karakterini yükselt, yok efsanevi karakterini yükselt. Çok saçma yani. Hani iki güne, üç güne bir böyle şeyler geliyor. Nadir karakterini yükselt, efsanevi karakterini yükselt. Yani bir insan iki günde, üç günde bir bu olayı yapmaz ki yani. Adam akıllı bir görev koysalar daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Gücümüzü aldık. Başka eksik gücümüz. Birkaç tane daha eksik gücümüz var. Onları da hemen alalım. İki tane bundan alalım. Başka büyük kafadan bir tane alalım. Bir tane de bundan alalım. Tamamdır. Karşımızda durabilecek rakip yok dermişim. Tribün Kralı etkinliğinde de arkadaşlar sona kadar gidemeyeceğim ama eyvahlar olsun. 120 bin taraftara kadar toplayacağım. İki tane efsanevi paketi alıp çekileceğim. Arkadaşlar burada büyük ihtimalle yenileceğim. Gözlerinizi kapatabilirsiniz. <laughs> Adam gördüğünüz gibi yani hiç oynamasam olur aslında ya. Boş yere. Bak bak bak. Hemen çift golü bastı. Abi onu ben nasıl yerim ya?
<laughs> Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi ben bu oyunda sadece size 6 level karakterle nasıl oynanır bunu göstereceğim. Bak, yani yenilmek falan umurumda değil. Mesela dünkü olay. Gördüğünüz gibi abi. Yani bu kadar büyük kafa işte buz muz bilmem ne bunları kullanan insana karşı ne yapılabilir? Daha üstelik iki tane daha özel gücü var. Hala daha bakın ateşli şut bilmem ne falan filan kullanıyor. Çıkalım. Ya arada geldiği sürece çok bir sıkıntı yok da üst üste üst üste gelince insan deliriyor ya, cidden deliriyor. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Umarım adaletli bir maç olur. Adam akıllı bizim dengimizde bir rakip gelir. Tamamdır. Tam dengimiz oldu. İnşallah alırız bakalım. Adam yemiyor. Güzel bir tane attık. Şu an toplamda 8 tane özel gücümüz var arkadaşlar. Gayet güzel. Ama yani ikisi görünmezlik. İki tane çift gol o şekilde. Allah Allah, adamı bir gol atamıyoruz adam akıllı. Güzel. Çift golü bassak olurdu aslında, neyse. Az daha yiyordum onu da. Çift gol güzel. Çift golümüzü attık arkadaşlar. Allah Allah. Adam vallahi iyi oyuncu. Yani son zamanlarda gördüğüm benden başka büyük şefle en iyi oynayan kişilerden birisi diyebilirim. Benden başka deyip güzel de bir ego kastım tabii ki. 5-3 oldu. 5-4. Valla bu maçın sonucunu çok merak ediyorum. Derken adam 2x golü artı büyük kafa kullandı. Hemen biz de büyük kafamızı kullandık. Kaleden biraz uzaklaşıp tekrar geldik ve golümüzü attık. Çok güzel. 6-4 oldu. Adam bir daha büyük kafa kullandı. Hemen eyvah. Adamın bütün özel güçlerini kullandırabilir miyiz? Güzel. Abi çift gol kullanacak. Olamaz ya. Ne yaptım ben? Hadi gol. Güzel. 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 Adamda bir tane kaldı. O da kullandı ve 8-7 oldu. Özel güçler çok bir şey yapamadı ama.
Hadi aldık. Aldık abi, top nasıl içimden geçer? Delireceğim yemin ediyorum ya. Evet gençler, maçımız bitti. 8-8 berabere kaldık. Güzel bir maç oldu. Daha sonunda topun içimizden geçmesi kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Kafa topu 2 adaletsizlikleriyle dolu bir video olduğuna inanıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Eğer beğendiyseniz videoma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.